Bir önceki videoda hareket.
Bir önceki videoda
Arkadaşlar yeni ışıklarım. Uzaktan kumandalı. Şöyle renkli renkli. <laughs> Tabii ki diskotek istemiyoruz. <laughs> Ama böyle soft ışıklar güzel olacak mutfakta. Benim şu rafların altında görüyor musunuz? Şunlar vardı. Hem çok çabuk pili bitiyor bunların. Bir de tam ışık yeterli olmuyor. Oraya takacağız. Bu uzunları da şey yapalım Serkan. Dolaplara takarız. Şimdi lambaları takalım bakalım. Şurada öncekileri çıkartayım. O kolay çıktı da bu biraz zor çıkacak gibi. Ama demokraside çareler tükenmez arkadaşlar. Arkadaş nasıl da şey yapışmış ya kuvvetli. Ah. Ya. Neyse bu yapışkanı belki yağla falan şey yapabilirim, çıkarabilirim. Mükemmeliyetçi Başak. Şu anda bulaşık makinesi çalışıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ses gelecek ama. Şimdi şu yapışkanları herhalde şey yapabilirim şu şekilde, en azından elimle. Bu arada arkadaşlar bu şeyi ilk videolarda paylaşmış olmam lazım ama belki o videoyu kaldırmış olabilirim. Biz bunları yaparken şu duvarın arkasındaki o tahtaları bulmaya çalıştık. Çünkü bunlarda koca koca, yani şöyle bu baş parmağımdan bile belki kalın böyle uzun şeyler var. Dübeller var. Şuraya kadar falan. O dübellerin içine girdi yani bunlar. Ve o dübeller de bu duvarın arkasındaki tahtaları bir dedektör var. Onunla tahtayı bulup oraya çakıyorsun. O şekilde oldu yani. Yoksa Allah korusun durmaz, düşer yani. Bayağı ağır şeyler taşıyabiliyor böylece. Daha önce şurada böyle braketler vardı benim ama braketler çok çirkin gözüküyordu bunun altında. Hatta böyle bronz rengindeydi braketler ama yine de hoşuma gitmedi. Yani bu şekilde sade olsun istedim. Sonra değiştirdik. Neyse çok konuştum. Şimdi şunları takalım. Ama önce ölçmem lazım. Ölçüsüz bir şey yapmıyoruz.
170. Evet. 170. Bende kaç tane var? 6 tane. 170. 3 tane buna taksam, 3 tane de ona taksam süper olur. 4 tane buna, 2 tane ona mı taksam? 4 çok mu gelir yani? 4 çok gelir. 3 tane takayım. 3 tane takarsam 170 bölü 3. 6 kere 3 18, 5 kere 3 15, 55 santim falan yapmam lazım. 55. Yani şuraya bir tane 4'e bölmem lazım. 170, 4 4 16, 40. Şöyle sisi getirdim buraya. Şöyle arkasında yapışkan var. Yani etiket var, onu çıkaracağız. Ay bunu da nasıl çıkaracaksak?
Geriye doğru olsa daha iyi olur. Duvardan da yansır. Bak ben sana dur.
Anladım.
Dur bakayım. Yapıştırma hemen.
Yok, yapıştırmıyorum şu an.
Yapıştırma. Yok, versen bana bir tanesini.
Bakıyorum çok geride oldu. Şöyle olsun.
Yok yok, sen şöyle yap. Bak var bak. Bak bunun içine. Tamam tamam.
Yapışkan var.
Şimdi şöyle.
Ay yapıştırma.
Hayır, yapıştırmayacağım canım. Şöyle hani şu boylarda olursa ama hani gözükmesin hemen de. Tamam mı? Bak böyle şu hani şu ışık böyle hani duvarda duruyor ya.
Ha anladım.
O güzel.
Hı hı, anladım.
Gördün mü? Bak hani onu ayarlamaya çalışıyorum ben. Bak böyle daha belirgin oluyor. Görüyor musun? Biraz da ortalarda olsa iyi.
Anladım. Tamam.
Şöyle.
Okey.
Sen ona göre ayarla. Böyle bu şekilde yapıştır yani, anladın mı?
Anladım.
Elinde bu varken böyle.
Anladım.
Hadi kolay gelsin. İstersen ölç, biç,
Ölçtüm. 40 santim, 40 santim 3 tane takacağım buraya.
çizgi falan koydun mu?
Yok işte bu bardak benim şeyim. <laughs>
Tamam, bravo. Aferin sana. Ama bak öyle 40 40 40. Bir dakika.
40, 40, 40 işte. 3 tane.
Ha, 80'e 3 tane koyacaksın yani.
170 santim total zaten.
Tamam. Ama bence 80 değil de şöyle 100 falan yapsan da bir tane burada, bir tane şurada olsa bak.
Nasıl?
Bir tane de ortada. Şöyle.
Ha, olur. Dur.
Bir tane de buraya koy.
Dur şimdi kenarlardan boşluklar ölçeyim ben. 30 kadar.
Arkadaşlar birimiz ikizler, birimiz Başak Burcu'yuz.
Süper. Mühendis yaklaşımı.
<laughs> Mühendis yaklaşımı, evet.
Tamam, bu oldu.
Şöyle. Şimdi. Şunu biraz şöyle yaparsam evet duvardan yansıması daha güzel durabilir. Uzaklaştırırsam şöyle iyi olacak gibi. Şöyle uzaklaştırırsam çünkü olmuyor. Böyle duvarın yansıması biraz güzel görünüyor. Böyle iyi değil mi Serkan? Böyle yapıştırıyorum.
Bana göre. Beğenmezsen tekrar yapıştırırsın.
Evet, güzel durdu. Bu şekilde. Şimdi ne kadar öteye yapıştırdık? Şöyle elimle ölçsem. Bu olmadı. Tam mühendis yaklaşım değil bu. Ama olsun. <laughs> Tamam. Aşağı yukarı. Evet, şimdi bu tarafa yapıştıracağız. Şöyle size uzaktan göstereyim. Nasıl? Güzel değil mi? Şöyle. Şimdi tam ortasına şuraya bir tane daha gelecek. Evet. Bunlar bu şekilde de renkleri değişebiliyor. Şu renk güzel. Turuncu. Severiz. Yok. Bu da güzel. Hop. Artık size güzel güzel aydınlık aydınlık videolar çekerim inşallah. Nasıl, tatlı durmadı mı? Aslında ben şuraya, yani şu rafın tam ortasına şuraya bir tane şık bir aplik düşünüyordum. Bir de buraya iki tane yani. Bilemiyorum. Lütfen aşağı yazar mısınız arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz? Alayım mı şuraya bir süs apliği? Süs apliği alırsam ama bunları çıkarmam lazım yani. Bir sürü lamba gerek yok. Yani çok fazlalık olacak. Sade olsun, olması lazım değil mi? Neyse, siz bana fikirlerinizi yazın. Evet arkadaşlar, hepsini taktım. Şöyle açıyorum kumandayla. <laughs> Tabii ki şunların rengi değişikmiş. Kumandada da yalnız bir sürü şey var. Bunlar ne anlama geliyor bakalım, bakalım. Hepsi aynı anda dönecek mi acaba rengi?
Bakın şuradaki yanmadı. Şimdi tekrar kapatayım. Şuradaki kapanmadı. <laughs> Niye böyle ya bu? Bir kere daha basmam gerekiyormuş. Açtım. Bir daha basayım. Tamam, hepsi açıldı. Şimdi şu turuncu yapalım hepsini. Bir daha basayım. Evet, hepsi turuncu oldu şu anda. Ay çok güzel oldu sanki ya. Nasıl? Siz ne düşünüyorsunuz? En çok kullandığım köşe zaten şu köşe arkadaşlar. Biliyorsunuz burada yemek yapmayı falan çok seviyorum. Burada daha çok ışık olması benim her zaman avantajıma. Çok güzel oldu. Çok içime sindi. Bu renk de çok güzel.
O devir bitti, başka bir devre geçtik. Artık bu sansürü uygulamayacağız. Artık evimize döndük diyerek bir değerler ve prensipler temeline oturtuyor. Paylaşacak olursam aslında söyledikleri şeyler gayet mantıklı. Zaten
Bye. Bye bye. Bye.
Evet, başaramadım ama bir şey öğrenmişimdir mutlaka. Yani hayatın bize sunduğu şeyleri belki de o an başarmıştım, onları yaşamışımdır. Belki de bu yıl kendime daha çok zaman ayırmayı öğrenmem gerekiyordu. Belki de bu yıl koşmayı değil de durmayı öğrenmem gerekiyordu. O yüzden zaten 2 terabaytım var, o dolu, ona hiç girmiyorum da. Hani şu an için böyle geçiyor ama
Ya onu zaten sana aldım.
Bütün gün hayalini kuruyordun değil mi Deniz?
Evet.